Radyo Tif'ten herkese merhaba. Bahsetmem Lazım adlı programımız başlıyor. Ben sunucunuz Şevval. Türk futbolunda bir dönem saman alevi gibi parlayıp bir anda sönen futbolcuları derledik. Hem Türk hem dünya futbolu bazen sakatlıkların etkisi, bazen disiplinsizlik gibi nedenlerle üst düzey yeteneklerine rağmen beklenen etkiyi gösterememiş yüzlerce örneklerle dolu. Aralarda Türk futbolunun anılarını da paylaşıp hatırlayacağımız, şaşıracağımız, bazen güleceğimiz en ilginç olayları bizden duyacaksınız. Çıkışlarıyla heyecan, performanslarıyla büyüleyen Arda Güler ve Kenan Yıldız'dan bahsedeceğiz. Arda Güler ve Kenan Yıldız'la bitmiyor. İşte iki bin beşli harika yıldızlarımız. iki bin beş doğumlular arasında Arda Güler ve Kenan Yıldız başarılı performanslarıyla dikkat çekse de Türk futbolunun bu jenerasyonunda ışıl ışıl parlayan dokuz isim daha vardır. Biraz Arda Güler'den bahsedelim. Arda Güler, La Liga takımlarından Real Madrid'de forma giyen Türk milli futbolcudur. Güler, Real Madrid formasıyla UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanan ilk Türk futbolcu olmuştur. Onun gibisi yüz yılda bir gelir. iki bin beş doğumlu Arda, Türkiye'de çoktan bir yıldız. Instagram'da bir milyondan fazla takipçisi var. T V'de tüm programlar Arda Güler'den bahsediyor. Güler, kariyerin şekillenişi, Fenerbahçe'de on numaralı formayı alması ve Jorge Jesus döneminde aldığı süreyi iyi değerlendirerek Real Madrid'e transfer olmasıyla Türkiye'de birçok destekçi buldu. Özellikle çocuklar için rol model olarak görülmeye başlandı. on dört yaşında Fenerbahçe'ye transfer oldu, on altı yaşında Avrupa maçına çıktı, on yedi yaşında A milli takımda oynamaya başladı, on sekiz yaşında ise dünya devi Real Madrid tarafından transfer edildi. Programımıza Türkiye'de yaşanan en ilginç futbol tarihi ve olayları ile devam ediyoruz. Terlik kavgası. iki bin sekiz senesinde Avusturya kampında İbrahim Üzülmez ile İbrahim Toraman arasında yumruk yumruğa kavga meydana geldi. Üzülmez'in Toraman'ı yemeğe terlikle niye geliyorsun şeklinde uyarması üzerine yaşanan kavga sonrasında her iki oyuncu da kadro dışı kaldı.
Olay daha sonra tatlıya bağlandı ve her iki oyuncu da affedildi. Ancak ikili arasında yeni bir olay cereyan etti. Ligde oynanan Ankaragücü maçının devre arasında bir kez İbrahim Üzülmez'in Toraman'a yumruk atması gündeme bomba gibi düştü. İbrahim Üzülmez'in on bir yıllık Beşiktaş kariyeri bu olay sonrasında son buldu ve futbolcunun sözleşmesi feshedildi. Gökhan Töre silah çekti. A milli takım kampında Gökhan Töre, Almanya'dan husumeti bulunan Ömer Toprak ve Hakan Çalhanoğlu'nun odasına silahla girerek oyuncuları tehdit etti. Yaşanan olayda kimse yara almadı ve Hakan Çalhanoğlu ile Ömer Toprak milli takımın davetlerini reddetti. Gökhan Töre de daha sonra kadroya giremedi. Fatih Terim daha sonra bu üçlüyü barıştırmaya çalıştı. Önce Hakan Çalhanoğlu ile aralarındaki buzlar eridi, daha sonra da Ömer Toprak'la barıştırıldı. Yaşanan tatsızlıklar yıllar sonra sona erdi. Şimdi üç oyuncu da milli takımda forma giyiyor. Futbol severin hafızasına kazınan, skordan çok yaşanan olayların konuşulduğu pek çok maç vardı. Başrol kimi zaman tribünlerdi, kimi zaman da saha içinde yaşananlar. Geçtiğimiz Kasım ayında Transfermarkt web sitesinde Ronaldo ve Messi'den sonra en çok aranan isim bu isim Kenan Yıldız oldu. Kenan Yıldız dört Mayıs iki bin beş tarihinde Regensburg şehrinde dünyaya geldi. Kenan Yıldız'ın babası Engin futbolcu değildi ama futbola aşıktı ve tutkusunu Kenan Yıldız'a aktardı. Büyük babası handbol hakemiydi. Daha sonra Bayern Münih'in altyapısına transfer edildi. Bayern Münih'in altyapısına iki bin on iki yılında yedi yaşındayken katıldı. Kenan Yıldız alt yaş kategorilerinde takım kaptanlığı yaptı ve Bayern Münih on dokuz yaş altı takıma kadar yükseldi. Altyapıda toplamda yirmi maça çıkan Yıldız altı gol sekiz asistlik performans gösterdi. Bayern Münih ile sözleşmesi Temmuz iki bin yirmi ikide sona erdi ve yeni sözleşme imzalanmadı. Kenan Yıldız on iki Temmuz iki bin yirmi ikide Juventus ile üç yıllık sözleşme imzaladı. Kenan Yıldız Juventus formasıyla çıktığı son iki resmi maçta iki gol kaydetti.
Kaldığımız yerden en ilginç haberlerle tarihe damga vuran Türk futboluna devam ediyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi Kayseri Faciası. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış yedi gününde Kayserispor ve Sivasspor arasında oynanan maç kırk üç kişinin ölümü ve yüzlerce kişinin yaralanmasıyla sonuçlanmıştı. Kayserispor'un yirminci dakikasında bir sıfır öne geçmesiyle taraftarlar arasında başlayan gerginlik bir anda Kayserisporluların Sivasspor taraftarlarının üzerine yürümesine dönüşmüştü. Gole sevinen Kayseri taraftarlarına Sivas tribünlerinden tepki geldi. Sivaslıların Kayseri taraftarlarına taş atması sonucu panik başladı ve kaçışmaya başlayan çocuklardan ikisi ezilerek hayatını kaybetti. Olayda kırk üç kişi oluşan arbede içinde ezilme ve havasızlık sonucu öldü. Çatışmada taş, sopa ve bıçak kullanıldı. Haber Sivas'ta yayılmış ve Sivas'ta yaşayan Kayserili vatandaşlarının iş yerleri ve evleri o gün saldırıya uğramıştı. Kayseri plakalı araçlar yakılmıştı. İki takım da on yedi maç saha kapatma cezası almış ve takımların beş sene boyunca aynı gruplarda futbol oynaması yasaklanmıştır. Maçta Kayserispor'un kaptanlığını yapan Şevki Karaferya ve diğer pek çok oyuncu seneler sonra bu konu hakkında verdiği demeçlerde olayın yeterince araştırılmadığını savunmuştur. Türk futbol tarihinin en acı günlerinden biri olan on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış yedi'de yaşanan acı sonuçlar sebebiyle hafızalara kazınmış unutulmaz bir maç yaşatmıştır. Sulu Derbi. on dokuz Mayıs iki bin yedi günü Fenerbahçe Ali Sami Yen'e şampiyon olarak gidiyor. iki bir Fenerbahçe galibiyetle sonuçlanan maç hafızalara sahaya atılan yoğun su şişeleriyle kazınıyor. Tribünlerden sahaya atılan binlerce su şişesi sebebiyle Galatasaray beş maç seyirci cezası almıştı. Süper Lig tarihinin en farklı skoru bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sezonunda İstanbul'da Adana Demirspor'u konuk eden Beşiktaş sahadan on sıfır galibiyetle ayrıldı. Farklı galibiyet Süper Lig tarihinin en farklı skor olarak adını yazdırdı. Programımızın sonuna gelmekteyiz. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Trendyol Süper Lig şampiyonu Galatasaray'ı tebrik ederiz. Bir sonraki Bahsetmem Lazım adlı programımızda görüşmek üzere, esenlikler diliyorum.